Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'teyiz ve GTA 5'in ilk videosu Offroad ile birlikteyiz. Yanımda Berke ve Anıl var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arabalarımız bu şekilde. Şu araba benim. Range Rover. Şu kapıyı kapat. Tamam. BMW X5 olması lazım. Polat Alemdar arabası. Bu da Ford Ranger.
Benim.
Anıl'ın arabası. Evet, çok kötü olmuş Anıl'ın arabası. Gördüğünüz gibi.
En iyisi, en kalitelisi.
Tamam. En dandi. Hadi çıkalım. Çıkın bakayım.
Keşke müzikli bir şey yapsaydık.
Oo, müzikli mi?
Ya.
Fazla basmayın böyle yavaş yavaş.
Dayı dağın tepesine tırmanacağız. Yolumuz uzun.
Kanalın ilk GTA videosu olacak bu. İnşallah bir sonraki GTA videosu da kalabalık olacak.
Aslan var lan orada. Kapanmış.
Wow.
Geyik meyik her şey.
Yavaş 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 yavaş. Tamam, biraz hızlı. Hah.
Çekil bacım.
Havada kararıyor. Gece bura çok güzel sarar. Kararmazsa da karartırız yani, anlıyor musun?
Çekil çekil.
Şekil para.
Oğlum niye eziyorsun ablayı?
Çekil mi ya?
Niye eziyorsun? Lastik çektim kafasında.
<laughs>
Gel aksiyona dalalım ya.
Yani
Şu dereye mereye insek dereden karşıya geçeriz.
şey dağın tepesine çıkacağız da ona göre ayarlayalım.
Dağın tepesine mi? Buradan çıkabiliyoruz mu?
Evet.
Sorun yok, çıkalım. Sizdeyim.
Alttaki yoldan çıkıyoruz yani de. Buradan bağlanır mıyız o yol?
Oo, içi de güzelmiş la bu arabanın.
Dur ben de içine geçeyim. Yok ya bu hiç böyle şey.
Göstergelerde sıkıntı var ama. GDS'ler karışmış herhalde. Bu olsun, güzel.
Aha Anadolu'nun kim o? Şimdi korna.
Herhalde. Şu soldan aşağı insene. Belki dur dur. Soldan aşağı. Buradan buradan.
Ha buradan.
Aha buradan. Buradan dereye inelim. Dereden karşıya geçelim.
Tamam.
Zorlu yollar. Yavaş yavaş inelim.
<laughs> Durmuyor ki.
Çok yavaş inelim. Şuraya bak. 3 teker, 2 teker. Aa, vura vura gidiyoruz altına.
Buradan sola mı döneyim sağa mı?
Dümdüz git aşağı.
Aşağıdayım ben.
Tamam, dümdüz ileri git dereye doğru. Sola döneceğiz.
Oo, burayıymış ha. Aa, kırdım altını. Neyse buradan geçeriz Ahmet Usta, yaptırırız arabayı. Karteli kesin kırdım. Oh, kıra kıra gidiyor. Neredesiniz?
Kırmayalım.
Lan sen karşıdasın.
Be. Geç bakayım, karşıya mı geçtiniz? Berken'e geçelim karşıya istersen.
O geçti. Yanındayım. Haydi.
Basın bakalım.
Ne güzel geçti be. Ha buradan geri dönelim ya.
Geri mi? Olsun.
Aynen.
Gel gel, şu arada var ya ileride. Buralar çok güzel ya. Şu soldan yukarı çıkalım mı?
Olur.
Dayı özür dilerim.
Güzel olsun.
Az bekleyin, şu oyunu bir gece yapayım. Oo, çok gece oldu la. Neyse olsun. Zifiri karanlık. Açın farları. Siz sağdan ilerleyin. Sağdan geç, sağdan. Yol verdim size. Anam ne yaparsın anam? Belki senin xenon farı yok mu?
Ha gayret. Vardı ama beyaz yaptım. Yok sarı.
Beyaz değil senin ya. Sarı seninki, neyse. Of of. Yollara bak yollara.
Ne güzel dönüyor ya.
Gece de ayrı güzel oyun ha.
Buradan dönelim sağa.
Biraz aydınlatalım ortalığı. Haydi sağa.
Yanlıyor da ha. Yine aynı yere geldim.
Sanki yola doğru gidiyoruz. Aynı yer mi?
Aynen. Buradan dönelim. Dereye iniyoruz.
Haydi. Aynı yer değil ya. Diğer tarafın karşısına indik herhalde.
Çıktım yoldan.
Of of of, şu suyun güzelliğine bak be.
Lan.
<laughs> Çık çık, orada şey hata var. Yolda hata var. F12 ile çık hemen.
O yüzden
F2 ile.
Tamam.
giriyordum aldım. Oh oh şelaleye bak.
Arkamızda ışından Anıl.
Tamam.
İçeriden sürüyorum da çok güzel duruyor ya.
Yok içeriden sıkıntı ya GTA'da. Sürülmüyor yani. Çok güzel ya buralar.
Buradan dönelim sola.
Dönelim.
Dönemedim.
<laughs> Işınlanıp ışınlanıp duruyoruz ya. Aha polis amca dur yavaş olun.
Aman aman. Selam verelim de.
Anıl geldin mi?
Arkanızdayım da çok hızlı gidiyorsunuz.
Yo yavaş gidiyoruz. Geçin beni isterseniz.
Şaka.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Yoldan çıktım.
Her fırsatta F2'ye basayım.
Ha buralarda orman ha.
Sağdan yukarı mı çıkalım, dağa mı çıkalım?
Dağa çıkalım.
Tamam sen getir bizi.
Ben bir yol belirlediydim ama kaybettim. Doğaçlama gidelim.
Yok yok aynı yol. Bak deminki yolun devamına çıkıyor burası.
Buradan sağa.
Ha sağdan işte gelecektik normalde devam etseydik. Aynı yere gidiyor yani. Oğlum amca ne yaparsın artık gece yarısı?
Bu sıcakta dağa tırmanılır mı ya?
Abi saatte yürüyüş mü olur?
Yani.
<laughs> Anında yargısına bak. Bu saat yürüyüş mü var? Ta yapıştırıyor adama bir tane.
<laughs>
Oğlum yavaş gidin la biraz.
Araç modları da bayağı güzel ya.
He modlar efsane ya.
Aynen, çok gerçekçi.
Daha bir sürü mod var sunucumuzda. Hepsini tek tek çekerik.
Bir yandan LFS, bir yandan G.
Bir yandan ETS,
ETS Kirkenes. YouTuber'lara bakıyorum da birkaç tane YouTuber var. Gazozcuyla kimdi bir tane daha vardı anam. Neydi onun ismi?
Oyun pas, oyun pes mi ne?
Oyun ha. Oyun pes herhalde.
Öyle bir şey.
Aldılar Kirkenes'i deyin. <laughs> Sabah akşam orada da günde iki video atıyorlar neredeyse.
Adamlar yatık kalkay Kirkenes'te.
He, Kirkenes'te yok şey yaptım. Kirkenes'te böyle yaptım. Önüme girdi. Arkama çıktı.
Takla attırdım.
Kirkenes videosu izleniyor adamlar orada yatı kalkar. Oğlum adamlar niye eziyorsun?
Zevk alıyorum çünkü ezmekten.
Ha.
Ani.
Hadi sür. Yaktım uzunları sana doğru. Kısaları yakın.
Araba atıyor ya. Çok güçlü.
Hep çamur oldu arabanla Anıl.
Ben de şu anda oyun gece. Pek göremiyorum.
Evet bende de gece. Grafikleri şimdi yüksekte ya, anlayayım mısın? O yüzden görüyorum.
<laughs> La kaçın.
Aman düşmeyin bakalım.
<chuckles> Adam yuvarlandı aşağı.
Bir basıyorum.
Adam attın dereye.
Basmayamalıymış.
Berke yavaş.
Belki şimdi başlangıca geldik işte.
Yok yok. Aynen.
Bak benim dediğim yoldan gidelim. Soldan gitseydik daha iyi. Neyse bir sonraki videoda gideriz.
Tamam.
Güzel koordinat çizeriz. Gelin.
Burada pist alalım.
Gelin yok gel gel. Şurada bitireceğiz videoyu. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi bu dere şey uzun ya, göl. Buradan karşı normalde geçmez araba. Geçmeye çalışalım. Kaldığı yerde de bitiririz videoyu.
Tamam.
Şuradan direkt karşıya basacağız, tamam mı? Hadi belki geçsen.
Tamam.
Geçtiniz lan neredeyse.
Mala mısın demeden buraya kadar. Kaldım burada.
Orada mı kaldınız mı? Dur.
Ben kaldım.
Ne oluyor abi polis?
Ben de kaldım.
Tamam çıkış şimdi ben geliyorum. Mekanın sahibi geliyor. Ne fena. Oo adam polis durdu size bakıyor lan.
Yardım et dayı. <laughs> Bak ıslanıp da geldi.
Sizinki iyi gitti ha, bak benimki kaldı. Neyse.
Güzelim bari.
Güzelim.
Oh serinledim ya. Oba.
Anlı geçtin mi sen? F2 ile geçtin değil mi?
Ben F2'ile geçtim.
Baş geçemez son bura uzun. Polis amcamız da vuralım son kez.
Polisi mi vuruyor?
Neyse arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.